Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Tropik Toprak Dede'nin bahçesinden video çekmeye devam ediyoruz. Bugün e, sizlere farklı bir avokado cinsini göstermek istiyorum. Bu avokado cinsini bin dokuz yüz doksan altı yılında bin dokuz yüz doksan altı yılında Kanarya Adalarından, Grand Kanarya Adası'ndan abim getirdi. O yıllarda avokadolar günümüzde olduğu gibi popüler değildi. Bilinen bir e, meyve çeşidi değildi. Babam meraklısı olduğu için abim de birkaç tane avokado çeşidi getirmişti. Bu da onlardan bir tanesi. Avokadomuzun yaprakları bu şekilde. Koyu yeşil. Aynı bakon avokado gibi dikine yükselen bir cins. Şu yanındaki bakın, bu bakon dediğimiz avokado cinsi. Bu da ge-, abimin getirdiği avokado cinsi. Yaprakları da farklı zaten. Bu yıl havalar sıcak geçtiği için bu ağaç türü de, e, Ocak ayında hafiften tomurcuk vermeye başladı. Şu şekilde. Şuralarda tomurcuklarını görüyoruz. Şöyle hafiften. Havalar sıcak geçtiği için öyle oldu. Çünkü hiç don olmadığı gibi havalar gayet sıcak. Meyvemiz de şu şekilde. Ben birazını topladım. Ben YouTube'da araştırdığım kadarıyla buna Nikol avokado diyorlar. Havalarda sıcak geçmesinden dolayı Ocak ayında avokadolarımız olgunlaştı. Belki bu yıl bu kadar sıcak olmasaydı Şubat ayı gibi toplanması gerekebilirdi. Ama görüldüğü gibi bakın avokadolarımızın olgunlaştığı renginden belli. Yeşilden kırmızıya döndü. Bu iyice yani yumuşadığında, yenilebilir kıvama geldiğinde rengi şu şekilde olacak tamamıyla. Olgunlaşmış, yumuşamış, yenilebilir kıvama gelmiş bir avokado. Çok güzel bir avokado. Yiyenler çok beğeniyor. Çok lezzetli.
Şöyle büyüklüğünü yakından görmemiz gerekirsek. Daha da büyük olabiliyor bunlar. Eğer güzel bir bakım yapılırsa, yaz boyunca güzel sulanırsa daha da büyüyebiliyor. Çok küçük değiller. Şöyle. Bunların renginin tam e, kırmızı gibi olmamasının sebebi tam olgunlaşmadığı için. Rengi böyle iyice olgunlaşınca rengi daha kahverengi, daha böyle bordo gibi bir rengi alacak. Şöyle gördüğümüz gibi.